Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Springtrap hakkında bilinmeyen birkaç şeyi şey yapacağım. Arkadaşlar iyi seyirler. Springtrap arkadaşlar F NAF üçte bizi öldüren tek robottur. Diğerleri yani Phantom Freddy, Phantom Puppet, Phantom Chica ve Phantom Balloon Boy bizden yardım istiyordur. Ve yani sadece Springtrap bizi öldürüyordur. Springtrap'ın içinde ne olduğu bilinmiyor ama Springtrap'ın içinde gerçekten büyük bir deri var. Bunu haberiniz olsun. Springtrap'ın Nightmare olan hali asla çıkmadı. Çünkü arkadaşlar Springtrap'ın neden Nightmare hali hiç çıkmadı? Çünkü arkadaşlar Springtrap F NAF üçte çıktı ve F NAF dört ondan bir önce olduğu için Springtrap'ın Nightmare'ın olması imkansız. Arkadaşlar Springtrap oyunumuzda bizi öldürmekte. Ve biz bizi öldürmekte. Ve bizi pişman pişman diyorum. Bizi öldürmekte ve bizi bizi tabii ki de öldürmek ve bizim ruhumuzu çalmak istiyor. Springtrap'ın saldırma şeklinin böyle olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama Springtrap sağ taraftan geldi mi saldırma şeklinin daha farklı olduğunu görebilirsiniz. Springtrap'ın saldırma şekli F NAF üçte böyleydi. Ama sağ taraftan saldırdığında ise daha farklı bir jumpscare vardı. Springtrap'ın içinde özellikle şurada Springtrap içini açarken bir tane göz, gözler, bir tane de deri bulunmaktaydı. Yani Springtrap'ın içinde Purple Man yoktu. Springtrap'ın içinde bir deri vardı. Springtrap'ın içinde Purple Man yoktu. Springtrap bize saldırdığında gördüğünüz gibi bize bize yakınlaşmıyor arkadaşlar Springtrap. F NAF birdeki robotların saldırışını izlerseniz bize yakınlaşmaktadır. Ama Springtrap kapıdan geliyor <laughs> yapıyor ama bizi öldüremiyor. Çünkü biz tekrar başlıyoruz oyuna. Öldürseydi bir daha başlayamazdık oyuna. O yüzden Springtrap bizi öldürmüyor arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Arkadaşlar haberiniz olsun. Ee, bu Springtrap bize yakınlaşmadan öldürdüğü için Biz ölmüyoruz. Fıttır Güllah gibi tekrar oynuyoruz. Ama Springtrap güzel, güzelim Fıttır Güllah bizi öldürmeye devam ediyor. Ama birinci gece gayet kolay. Ama diğer geceler oho hep zor. İkinci geceyi zor geçenler var. İkinci geceyi çok zor geçenler var. Ama maalesef Springtrap bizim geçmemizi engelliyor. Fıttır Güllah Springtrap'ı artık burada zirvede bırakalım ve diğerine geçelim. Arkadaşlar, burada Springtrap'ın şey var. Scott Deniyor diye. Burada Springtrap'ın şimdiki hali, burada da önceki kırılmış hali. Bu birazcık gördüğünüz gibi deriler gözüküyor hatta bakın. Burada birazcık daha şey ama burada ö. Arkadaşlar, dediğim gibi Springtrap'ın içinde Purple Man yok. Springtrap'ın içinde tamamen bir deri var. Arkadaşlar, F NAF üçü hepimiz Springtrap Springtrap ile oynadık ama F NAF üçün Springtrap'sız oyunda var. Springtrap'ı görmek istemiyorsanız altıncı geceyi, beşinci geceyi bitirip Custom Night'tan Springtrap'ı geçip başka daha korkmadığınız robotları alabilirsiniz veya hiçbir robot almayıp sadece fotomları alıp bizi öldürmeyen elemanları alabilirsiniz. Yani yardım isteyen elemanları alabilirsiniz. Hani Springtrap'sız da yapabilirsiniz. F NAF üç arkadaşlar. Evet, diğerine geçelim. Springtrap bize ventilation errorken, audio errorken, video errorken ya da hepsi error verdiğinde reboot all yaparken de saldırabiliyor doğal olarak. Ama arkadaşlar, maalesef öyle saldırıyor. Arkadaşlar, Springtrap'ın eski hali aynı bu gibiydi. Ama sonra kırıldı ve derisi içinden gözükmeye başladı. Arkadaşlar, üçüncü defa söylüyorum. Springtrap'ın içinde Purple Man yok. Springtrap'ın içinde kendi derisi var diyorum. Arkadaşlar, Springtrap'ın komik montajları komik montajlarını internette bulmak doğal olarak çok az. Çünkü arkadaşlar, mesela Springtrap'ın Thug Life yapan şeyini ben şu an buldum yani. E, Springtrap yazarsanız Springtrap'ın komik montajlı şeylerini e, bulabilirsiniz. Yani FNAF Springtrap Thug Life yazarsınız çıkabilir. Çünkü e, Springtrap'ın komik hali Jumpscare'ın ım, remixini yaparsak birazcık komik oluyor ama Springtrap'ın Thug Life gözlüğü takmış hali bence daha da komik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Springtrap'ın içinden bir tane deri çıkıyor gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar bu deri de robot, onu da söyleyeyim. Bu deri de robot. Gördüğünüz gibi ağzında çiviler falan var. Ağzında çiviler var. Sonra gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Springtrap gördüğünüz gibi eskiden tatlı bir tavşancıkmış. Ama sonra Golden Freddy ile kankaymış. Ama Golden Freddy sonra kötü olunca Springtrap buna dayanamamış. Yani arkadaşlar söylemek istediğim, Springtrap Golden Freddy ile kankaymış. Çok iyi kankaymış. Sonra Purple Man onları bulup, yani güzelken kırılmamışken onları buluyor, odaya kapatıyor. Springtrap ve Golden Freddy üzüntüden kendini parçalıyor, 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 parçalıyor. Kendini yoluyor, kendini yoluyor, böyle kulağını yoluyor. Her tarafını kırık deşik eliyor kendi kendine. Springtrap'ın kırık olması kendine şey yapmasıydı. Golden Freddy ile de kanka olduğu için Golden Freddy yaptı. Diğerine geçelim. Pardon. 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 Arkadaşlar Springtrap'ın hamurdan yapılmış halinin fotoğrafını görebilirsiniz. Fakat Springtrap'ı hamurdan yapmak acayip bir el işi gerektirir ve ben asla yapamam. Springtrap havalandırmadan bize saldır- saldırmaya gelirken sağ taraftan eğer e, havalandırmanın havalandırmayı mouse'da ya da tablette ya da telefonda ya da bilgisayarda oynuyorsanız birkaç kere tıkladığınız zaman orası kapanıyor, Springtrap kıyım oluyor. Fakat öyle bir şey olduğunu görünce oradan geri gidiyor öbür havalandırmaya. Orada öyle bir şey görüyor öbür havalandırmaya. Öyle öyle havalandırmaları geze geze yanımıza tekrar gelebiliyor. Springtrap'ın Mangle'la asla bir ilişkisi olmadı arkadaşlar. Bunu bunu bilmeniz çok önemli. Springtrap'ın Mangle'la asla hiçbir ilişkisi olmadı. Zaten hiçbir robot kendine aşık değildi ve bunu artık bilmiyorsanız oha diyeyim. Springtrap'ın Purple Man, Purple Man içeri girmedi dedim. İçinde deri vardı. Ama herkes Springtrap'ın içinde Purple Man var dedi ve bizi inandırdı. Ama arkadaşlar onun kanıtını, onun fotoğrafını ben size gösterdim. Bana inanmanız gerek. Çünkü Springtrap'ın içine Purple Man girse mavi bir şey olurdu. Deri ise böyle pembe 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 ten rengi arasında, yani Springtrap'ın içinde Purple Man yok arkadaşlar. Springtrap'ın içinde robottan kendi derisi var. Buna inanmıyorsanız inanmayın. İnanıyorsanız inanın. İnanmıyorsanız inanmayın. Vallahi Springtrap'ın içinde deri var arkadaşlar.
Springtrap'ın farklı hallerini görebilirsiniz burada. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Springtrap sekizinci kamerada ayakları bayağı uzun gözüküyor. Ama normalde ayakları kısadır. Springtrap arkadaşlar F NAF birde de vardır. Burada Springtrap'ın posterini astığına göre F NAF birde Springtrap var. Arkadaşlar Springtrap'ın Golden Freddy ile kanka olduğunu söylemiştim ve onun onun kanıtı işte burada. Pardon. <laughs> Ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kanıtım burada. Springtrap'ın içinde deri var. Arkadaşlar Springtrap'ın eski hali, bu da yeni hali. After, before. Arkadaşlar buradan Springtrap'sız yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Springtrap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisinin arasında fark. Springtrap arkadaşlar, e, Springtrap'ın kırılmamış halinin içinde de deri vardı. Kırılmış halinin içinde de deri var. Bana inanmıyorsunuz. Kendiniz bu fotoğrafları bulup bakın arkadaşlar. Herkes Springtrap'ın içinde Purple Man olduğuna inandırdı. Ama Springtrap'ın içinde deri var. Ağzını açarken de onun derinin ağzını görüyorsunuz. Ama hızlı değil, yavaşlatılmış halde görebilirsiniz. Arkadaşlar e, Springtrap kostümü burada. Burada Springtrap'ın şey var. The Plushtrap işte. Ay çok korkunç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Springtrap Spring Bonnie the Bunny, Spring the Bunny diye. Burada Springtrap. Gördüğünüz gibi ikisinin arasındaki fark. Ve Plushtrap ve Springtrap. Arkadaşlar Plushtrap asla Springtrap'ın çocuğu olmadı. Plushtrap Springtrap'ın çocuğu olsaydı Springtrap'ın bir e, kız kıza ihtiyacı vardı ve asla Sp- Plushtrap Springtrap'ın çocuğu değildir. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.